Asfalt Türkiye ekranlarından merhabalar. Marka Söyleşileri dizimizde bugün Vimpo Yol Makinelerinin konuğuyuz. Ankara Anadolu Organize Sanayi Bölgesi'ne hizmet veriyor Vimpo. 1997'den beri sektörde önemli işlere imza atıyorlar ve bir dünya markası olarak dünyada ürünlerini sergiliyorlar. Konuğum Vimpo Yol Makineleri CEO'su Doğukan Gezinir. Doğukan Bey ile birlikte 2023 hedeflerini, uluslararası fuarlarını konuşacağız ve sektörde en çok hangi makineler ilgi görüyor onları soracağım kendisine. Hoş geldiniz Doğukan Bey.
Siz de hoş geldiniz Sami Bey. Asfalt Türkiye ailesini burada ağırlamak bizim için her zaman çok keyifli. Sizi de tekrardan görmek ayrı bir keyif veriyor.
Çok naziksiniz.
Teşekkür ederiz tekrardan.
Sezon nasıl başladı? Öyle girelim sohbetimize.
Bizim için 2023 yılı gerçekten çok hızlı başladı diyebilirim. Özellikle hem yurt içindeki hem yurt dışındaki siparişlerimizde büyük bir yoğunluk yaşıyoruz.
İmalatlarımıza hem araçüstü ekipmanlarda hem sabit tesislerde hem de kendi ürün makinelerde devam etmekteyiz. Bugün bu söyleşiyi de arkamıza yeni yaptığımız yama robotuyla yine güncellediğimiz sathi kaplama aracıyla katıldık. Bunların şu an son imalatlarını tamamlıyoruz. Müşterilerimize teslimatlarını gerçekleştireceğiz. Daha sonra yine tam gaz bir şekilde imalatlara devam edeceğiz.
Ekip şu an koşturmaca içerisinde, sevkiyatlar sürüyor. Doğukan Bey de değerli vaktini ayırdı bizim için. Peki dış pazarda ilgi nasıl? Dış pazardan mı başlayalım, yurt içinden mi devam edelim? Size bırakıyorum.
Yurt dışından başlayalım.
Tamam.
Özellikle tesisler departmanımızda ve pompa vana departmanımızda yurt dışı çok hareketli geçiyor. Continuous tip dediğimiz sürekli tip polimer modifiye üretim tesislerimiz, bitüm emisyon tesislerimiz, aynı zamanda pompa vana gruplarımız özellikle Kafkaslar'da, Slav ülkelerinde ve Balkanlar'da çok büyük rağbet görüyorlar. Şu an onların da teslimatlarını gerçekleştiriyoruz. Bir yandan da yurt dışındaki ekiplerimiz bunların devreye almalarını ve eğitimlerini gerçekleştiriyor. Gerçekten geçtiğimiz son 2-3 yılda güzel reaksiyonlar aldık ve pazardaki payımızı arttırarak devam ediyoruz.
Peki onları ikna ederken hangi detayları vurguluyorsunuz?
Bence en önemli nokta kullandığımız ekipmanlar, kaliteleri, dizaynımızın verdiği konfor, operatör dostu bir yapımızın ve operatör dostu bir tasarıma sahip olmamız ve tabii ki en büyük belki de yer eden konu da referanslarımız. Özellikle globalde hem yerli hem de yurt dışı firmalarıyla güzel referanslar biriktirdik. Bu referanslarımızla beraber yurt dışında da büyük bir güven oluştu diyebilirim. Özellikle tesisler noktasında kendi ürün makinelerimizde ve araçüstü ekipmanlarda artık Vimpo birçok ülkede kendi adıyla ve markasıyla güven oluşturuyor.
Bir de önceki sohbetlerimizi hatırlayacaksınız. Her zaman marka söyleşileri dizimizde satış sonrası hizmetin önemine vurguluyoruz. Vimpo Yol Makineleri de bu konuda ciddi mesafe aldı ve yurt dışındaki pazarlarda bu kadar çok yaygınlık kazanmasında satış sonrası hizmetinde önemli payı var. Siz ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle bence çok önemli. Özellikle ekibime bu konuda çok güveniyorum. Yurt dışında da yurt içinde de bütün makinelerimize sahip çıkıyoruz. Hem devreye alma kısmından hem satış sonrasındaki yaşanabilecek durumlardan, eğitimlerden, personel değişikliklerine kadar bunların tamamına koşturuyoruz. Sadece şundan örnek verebilirim. Bundan sadece 2 hafta önce 3 ayrı ekibimiz 3 ayrı ülkede operasyon yürüttüler. Kazakistan'da Continuous Tip bütün tesisi devreye alırken Norveç'te servis veriyorduk. Bir başka ekibimiz Gana'da kendi ürün mıcır serici eğitimi veriyordu.
3 farklı ülkede 3 farklı ekiple bir hafta geçirdik diyebilirim. Bu süreçte yurt içindeki makinelerimize yine bakmaya çalışıyoruz. Sezon açıldı, makinelerimiz sahaya çıkmaya başladılar. Onların ihtiyaçlarına sürekli koşuyoruz. Hem yurt içinde hem yurt dışında özellikle makinelerimizi sahipsiz bırakmamaya çalışıyoruz.
Peki seyirciler şimdi soracaktır arkada hangi makineyi görüyoruz diye.
Tabii.
Kombi sathi kaplama makinesiyle başlayalım.
Tabii. Kombi sathi kaplama özellikle yurt içi pazarda çok fazla rağbet gören bir ürünümüz. Sathi kaplamayı bizi, Vimpo'yu daha çok kendi ürün mıcır sericiden bilir genelde müşterilerimiz, misafirlerimiz. Ama geçtiğimiz 2-3 yılda kombi sathi kaplamayı da programımıza aldık. Böylece daha rigid yollarda veya köy yollarında veya daha küçük projelerde de özellikle sathi kaplamayı kolay hale getirmek için kombi araçları yapıyoruz. Tabii yine programımızı alırken standart olarak bırakmadık. Yeni neler katabiliriz, bir Vimpo farkını nasıl katabiliriz diye düşündük, Ar-Ge'ler yaptık ve kombi sathi kaplama aracına kayar arka hazneyi getirdik. Kayar arka hazne ve oransal bitüm serimiyle sektörde yine bir yeniliğe imza attığımızı düşünüyorum.
Normalde nasıl oluyor? Hazne olmuyor rakiplerin.
Normalde hazne sabit genelde ama biz burada arka haznemizi sola ve sağa kayabilir şekilde tasarladık. Bunu da yaparken neye dikkat ettik? Özellikle operatörlerle, farklı farklı yörelerdeki operatörlerle konuşarak onların yaşadıkları eksikleri ve sıkıntıları gözlemledik. Özellikle yanaşmalarda, banketlerde ve farklı katmanların bindirmelerinde kayar haznenin önemini fark ettik. Böylece kombide hem sola hem sağa kayabilen bir kayar hazne gerçekleştirdik. Bu sayede operatörler şu an çok daha rahat bir şekilde banket kenarları, yüksek rakımlı uçurum kenarları ve birden fazla kısmı yaparken ki bindirmeyi aynalarından ve arkadaki kameramız rahatlığıyla çok daha kolay bir şekilde yapabiliyorlar.
Saha testlerinden güzel sonuçlar geldi.
Kesinlikle güzel yorumlar aldık.
Detayları da seyrediyorsunuz bu arada. Peki yurt dışında da aynı sıkıntılar mı var? Orada da operatörler aynı şeyleri söylüyorlar.
Tabii özellikle araçlarımızı ve makinelerimizi tasarlarken bunları hep dinliyoruz. Bunları dinliyoruz ve bunlara karşılık tasarımlar ve çözümler öneriyoruz. Kombide de yurt içinde ve yurt dışında aynı aksiyonları aldık ve bu dizaynları yaptık. Bunu opsiyon olarak sunuyoruz şu an. Yine keza aynı şekilde yama robotu da arka kısmındaki döküş şutundan tutun hidrolik kısmına, malzemeyi vereceğimiz kısımdan ısıtmaya kadar özellikle sektörde ve müşterilerimizde yaşanan problemleri ele alıp tasarımda değişiklikler yaparak pazara sunuyoruz. Böylece makinelerimizi özgün ve yenilikçi tutabiliyoruz.
Dünyada Doğukan Bey, dünya markaları, mühendisler, Ar-Ge birimleri Stage 5 motorlara büyük bir ilgi gösteriyorlar. Vimpo mühendisleri bu anlamda ne noktada?
Kesinlikle bu sene biliyorsunuz, siz de takip ediyorsunuz. Türkiye'de artık Euro 5 motorlara geçiş yaptık. Artık zorunlu. Bizim Vimpo olarak bundan daha önce tecrübemiz vardı. Avrupa'ya da aynı zamanda satış yapan bir firma olarak daha önce Euro 5 normlu yani partikül filtreli, katalitik konvertörlü, AdBlue'lu mıcır serici, kendi ürün mıcır serici yapmıştık. Şimdi kendi ülkemizde de bunu yapmanın gururunu yaşıyoruz. Önümüzdeki aydan itibaren ilk Euro 5'imizi teslim edeceğiz müşterimize. Euro 5 motorlu kendi ürün mıcır serici de artık Türkiye pazarında olacak. Şu noktadan sonra da yurt içindeki müşterilerimiz bizden Euro 5 motorlu fiyatlarını alabilirler ve siparişlerine geçebilirler. Bu konudaki hazırlıklarımız tamam.
Eskiden Türkiye biraz geriden geliyordu. Şimdi hemen paralel oldu diyebiliriz dünya standardıyla Euro 5'te.
Tabii kesinlikle özellikle son zamanlardaki Paris İklim Anlaşmalarından sonra egzoz emisyonları dünyada ve globalde çok büyük bir öneme sahip. Ve bu egzoz emisyonlarını da düşürmemiz için yenilikçi motorlara geçmemiz lazım. Hatta ve hatta sadece dizel motorlarda bile değil. Biz asfaltla uğraşan makineler yaptığımız için buradaki ısınmalardan ve emisyonlardan bile sorumluyuz. O yüzden gerek sabit tanklarımız, gerek tesislerimiz, gerek kullandığımız dizel motorlarda her zaman en üst normları hedefliyoruz. Böylece müşterilerimizin çalıştıkları ülkelerde, gerek Türkiye'de gerek de yurt dışında bu normlara sahip olan makinelerini tescilleyebiliyorlar ve böylece üretimlerine devam edebiliyorlar. Türkiye'nin de emisyon seviyelerinde Avrupa'yı yakalamış olması bence gurur verici. Bu geçiş süreci belki birçok imalatçı firma için, belki birçok müşteri grubu için biraz zorluklar yaratacaktır ama daha düşük emisyon, daha güzel gelecek için bence yapılması gereken bir şeydi.
Dünya yakından takip ediyorsunuz. Dünyada ekonomi her zaman ilk sırada geliyor. Ve ham madde sıkıntıları da gündemde, takip eden seyircilerimiz bunu biliyorlar. Maliyet anlamında yurt içi pazar olsun, yurt dışı pazar olsun avantajlar sunuyor musunuz?
Yani şöyle ki evet, dediğiniz gibi özellikle tedarik noktası, özellikle kritik hidrolik ve kritik elektronik parçalarda gerçekten hem tedarik noktası çok zorlaşmaya başladı hem de fiyatlar inanılmaz yükselmeye başladı. Bu noktada her ne kadar Vimpo olarak elimizi taşın altına koyarak fiyatlarımızı regüle etmeye çalışsak da üzücü bir şekilde fiyatlarımıza yansıyabiliyor bu değişiklikler ve hareketlenmeler. Biz burada müşterimizi mümkün olduğunca bu dalgalanmalardan korumaya çalışıyoruz. Bunu da en iyi nasıl yapıyoruz? Özellikle kritik komponentlerde güçlü bir stok tutarak buradaki geçişlerin çok daha yumuşak olmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Stok yönetimi anahtar nokta.
Kesinlikle stok yönetimi anahtar nokta. Başka türlü gerçekten bu tedarik dalgalanmalarından ve fiyat dalgalanmalarından etkilenmemek mümkün değil.
Peki kendimi bir firma yetkilisi gibi koyacağım vitrine ve şöyle soracağım. İşte Ulaştırma Altyapı Bakanlığı olabilir, Karayolları Genel Müdürlüğü olabilir. Kamuyla, özelle yakından ilgili bir firmayım diyelim. İşte mıcır, yama bu tür alanlarda da rakiplerin önüne geçmek istiyorum. İlk makine yatırımım sizce ne olmalı? Vimpo'ya geldim. Siz bana ne önerirsiniz?
Yani öncelikle tabii biz burada birçok müteahhit tipine ve birçok kuruma hitap ediyoruz. Hem sıcak asfalt noktasında hem yol bakım ve onarım noktasında hem de satik kaplama noktasında makinelerimizi gruplayabiliriz. Bunun üstüne bir de bizim tabii sabit tesisler, bahsettiğim gibi PMB ve bitüm emisyon üreten tesisler de imalatımız var. Bunlar da tamamen bir hem müteahhitlik koluna hem de bir petrokimya koluna giriyor. Burada özellikle bu konuda çalışacak firmalar belli noktalarda uzmanlaşarak gitmeli diye düşünüyorum. Bakım onarım konusunda uzmanlaşmış firmalar için yama robotlarımız, çatlak dolgu makinelerimiz, yer ısıtmalarımız, derz açmalarımız, farklı farklı ürünlerimiz var. Yine keza aynı şekilde satik kaplama olarak uzmanlaşan firmalarımız için kendi ürün mıcır serici, kombi mıcır serici, asfalt distribütörü gibi ekipmanlarımız var. Veya sıcak asfaltta çalışan firmalarımız için kendi tesislerinde kullanabilecekleri kızgın yağ kazanlarından pompa vanalara, PMB veya bitüm emisyon üretiminden sabit tanklara kadar, yine aynı şekilde bitüm emisyon spreyleyen makinelere kadar üretimler yapıyoruz. Yani şu an tek bir ürünümüzü öne çıkartamayacağım. Genel bir ekosistem olarak aslında bir ekosistem olarak çalıştığımız partnerlerimize, firmalarımıza, müşterilerimize bir ekosistem sunmaya çalışıyoruz.
Sizin bana sorunuz. Evet. Önce onları bir tanıyorsunuz.
Kesinlikle.
Uzmanlık alanları hangileri, ne istiyor?
Kesinlikle.
Gerileyen bir nokta varsa o gerileyen noktada işte şu makinemiz sizi biraz daha o ileriye taşıyacaktır diyorsunuz belki.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Bir satik kaplamayı veya bir çatlak dolgu işini belki başka farklı makinelerle, belki manuel şekillerle yapabilirsiniz ama bizim burada hedefimiz müşterimizin bir günde en az problemle maksimum metrajları ve dekarları çıkarmasını sağlamak. En önemli nokta bu. Bu müşterimize ekonomiyle beraber kazandırabilirsek müşterimiz de işini büyütecektir ve daha büyük işler yapacaktır. Belki bizi yurt dışında temsil edecektir. Aynı zamanda birçok Türk firma yurt dışında da işler alıyorlar ve oralara da makine göndermekten çok gurur duyuyoruz biz.
Şu algı artık yıkılıyor mu Doğukan Bey? İşte Avrupa malı şu kadar üstün, bu kadar bana avantaj sağlıyor maliyet anlamında gibi. Ama biz sorguladığımızda maliyet noktasında çok da ciddi bir avantajları yok aslında Avrupa mallarının.
Evet.
Vimpo bu anlamda yurt dışı pazarında öne geçti mi?
Yani ben açıkçası bunu Avrupa malı, Türk malı, Hint malı, Çin malı diye bakmak istemiyorum. Özellikle Türk malını Avrupa malıyla kıyaslarken Türk malı, Avrupa malı. Bence buna şöyle bakılmalı. Şu an bizim burada yaptığımız bütün makinelerin global normları var. Bunların global standartları var. Eğer siz bir Türk firması olarak, imalatçı firma olarak bu normları yakından takip edebilirseniz, bu normları incelerseniz, tasarımınıza entegre edebilirseniz sizin Avrupa malından bir farkınız kalmaz. O zaman da müşterinin tercih yaparken vazgeçmesine gerek kalmaz. Gerek imalat kalitesi, gerek kullanılan komponentler, gerek dizayn şekli, güvenlik, ekonomi, bu normlara dikkat ederseniz o zaman sizi zaten bir Avrupa malından farkınız kalmaz. Sadece üretildiği yer Türkiye olur. O zaman da müşterinin Avrupa malı diye veya Türk malı diye ya da ucuz ya da pahalı diye seçmesine gerek kalmaz. Adil bir rekabet noktasında Avrupalı firmayla rekabetçi bir fiyatla öne geçersiniz.
Bir de pazarlarda, işte fuarlarda insan Türk malı olduğunu sanki utanıyor, bir çekiniyor, bir mahcubiyet duyuyor.
Hı hı.
İsmi de ona göre belirliyor. Sizde öyle zaten mahcubiyet yok.
Yani.
İlk baştan beri güçlü bir şekilde yola koyulmuşsunuz.
Tabii tabii. Her zaman yani her fuarımızda, her bayimizde Türk bayrağımızla, Türk malı ifadelerimizle, hatta etiketleri bitirdim mi arkadaşlar bilmiyorum ama mesela arkada görürseniz Discover the Potential Turkey logomuzla beraber bütün dünyaya bu logoyla gönderiyoruz.
Evet.
Biz bu logonun Türk malı olduğunu bilinmesini istiyoruz.
Hem Vimpo'nun potansiyelini tanı hem de kendi potansiyelini keşfet.
Aynen öyle.
Çift yönlü bir mesaj.
Aynen öyle. Aynen öyle ve çünkü biz Türkiye'nin de reklamını yapmalıyız ki kendi işlerimizi büyütebilelim. Bazen oluyor mesela bir yurt dışında bir müşteriye gidiyoruz ve diyor ki ben Türk malı şu firmanın makinesini aldım daha önce. İşte bu çok memnun kaldım. İşte vinç aldım, çok memnun kaldım. İşte teleskobik işte başka bir şey aldım, yükleyici aldım, telehandler aldım, çok memnun kaldım diyor. O yüzden bize de sıcak bakıyor. Diyor o firmalar bu normları yakalamışlardı. O zaman biz siz de yapmışsınız, biz sizinle çalışabiliriz diyor. Aslında imalatçılar belli bir kaliteye hedefledikleri zaman birbirlerinin de pazarlamasını yapıyorlar.
Bir bayrak yarışı gibi görebiliriz.
Aynen öyle, aynen öyle. Biz bu ürünü Türk malı olarak birine verdiğimiz zaman o kişi bundan memnun kaldığı zaman yarın tezgahını da Türkiye'den alıyor. Yarın aracını da Türkiye'den alıyor. Başka komponentlerini de Türkiye'den almaya başlıyor. Ve bu bence gurur verici bir şey.
Tasarım güncellemesi oldu dediniz bu sene. Başka hangi makinelerde var bu güncellemeler?
Tabii. Şöyle ki bu seneki yaptığımız değişikliklerde yama robotlarımızın dizaynlarında çok büyük değişiklikler oldu. Kombide özellikle büyük değişiklikler oldu. Bunlar serim sisteminden bunker sistemine, baca sisteminden tank yapısına kadar tamamen sektörden ve piyasadan aldığımız feedbacklere göre değiştirdiğimiz dizaynlar.
Bunun yanı sıra tesisler noktasında özellikle bütün emisyon tesisleri grubumuzu tamamen yeniledik. Şu an 3 grupta 5 ton, 10 ton ve 20 ton olarak tamamen dizayn değişiklikleri yaptık.
Ne kadar sürdü hazırlıklar?
Bunların hepsi bir, şöyle söyleyeyim size, hiç durmayan bir süreç gibi düşünebilirsiniz.
Bir yandan aktı gitti o.
Yani bir yandan akıyor, bir yandan sürekli devam ediyor. İlgili arkadaşlarımız sürekli değişiklikler yapıyor. Bu dizaynlar oturdu. Kapattık mı dosyaları? Kapatmadık. Halen araştırmaya, halen dizaynları değiştirmeye ve global trendleri takip etmeye devam ediyoruz. Hiçbir zaman durmuyoruz.
Merak edenler için Vimpo Yol Makineleri güçlü bir Ar-Ge birimine sahip. Anadolu Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim yapıyorlar demiştik. Gezmek isteyenler varsa randevu alıp Doğukan Bey'le temasa geçebilirler. Çünkü akıllarınızda birçok soru olabilir. Bizzat Doğukan Bey tarafından o sorular cevaplanacak. Hayaliniz ne, bu sene şu pazara girmek istiyoruz, yeni bir pazar bizim için dediniz. Neresi var? Ülke olabilir.
Yani şöyle, özellikle ülke olarak Amerika pazarlarında, özellikle Güney Amerika ve Kuzey Amerika noktasında etkinliklerimizi arttırmak istiyoruz hedef pazarlarımızdan. Bunun dışında tabii ki aktif olarak çalıştığımız Asya ülkeleri, Balkanlar ve Afrika bölgesinde de hacimlerimizi arttırarak buradaki yerleşik operasyonlarımızı arttırmak istiyoruz. Şu an özellikle 2023'teki ve 2024'teki hedeflerimiz bayi ağımızı da güçlendirerek, oradaki bayilerimizin yapılanmasını da hızlandırarak müşterilerimize çok daha üst düzey bir hizmet vermek. Şu anki hedeflerimizde bunlar var. Ve tabii yakın zamanlarda yeni bir iki makine de açıklayacağız. Özellikle 2023 son çeyrek gibi belki sizinle tekrardan böyle bir sohbet yaparız.
Yine bir araya gelelim.
Yeni yeni makineler açıklarız.
Peki alıcılara, sıcak alıcılara şöyle bir mesajınız var mı? Ellerini çabuk tutsunlar çünkü ilerleyen dönemde yine bir maliyet artışı yaşanıyor. Bir kampanyamız var gibi böyle bir kampanya duyurunuz varsa onu da iletelim takipçilerimize.
Özellikle bizim bu tür kampanyalarımız biraz daha sezon sonu dediğimiz dönemlerde oluyor. Özellikle son çeyrekte hem bakım onarım hem de retrofit noktasında çok büyük kampanyalarımız oluyor. Bu dönemde de kaçırmamayı tavsiye ediyorum. Özellikle hem mevcut makineleriniz, markası ne olursa olsun, retrofit hizmetlerinizi burada Vimpo bünyesinde alabilirsiniz. Aynı zamanda özellikle yeni siparişlerde tabii ki bir sonraki sezonun gelmesini beklemeden ne kadar hızlı hareket edebilirse bu fiyat dalgalanmalarından da o kadar az etkilenmiş oluruz. Ama tabii dediğim gibi biz Vimpo olarak her zaman bu konuda elimizi taşın altına tutmaya devam ediyoruz ve en iyi kalite ve adil fiyatlamayı ana hedef olarak koyuyoruz.
Evet, sohbetimizi burada noktalıyoruz. Vimpo Yol Makineleri CEO'su Doğukan Gezinir Bey ile Vimpo'nun hedeflerini, tasarım güncellemelerini, kampanyaları, yurt dışı pazarı, yurt içi pazarı konuştuk. Bir başka bölümde yine bir arada olalım istiyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.